Evet, hem yirmi beş seneden beri Risale-i Nur'la iman hizmetine bütün varlığını vakfeden ve şimdiye kadar gaddar din düşmanlarının çok defalar tecavüz ve taarruzlarına ve taharriyata maruz kaldığı halde yirmi beş senedir inziva içinde Risale-i Nur'un naşirliğini yapan nur kahramanları ağabeylerimiz bizlere birer numune-i imtisal olan iman ve İslamiyet fedaileridir. İşte biz Müslümanlar böyle bir tefsiri Kur'an arıyor, böyle bir hadi bekliyorduk. O ihlaslı nur talebeleri ki Cenab-ı Hak hafizdir. Ben onun inayeti ve himayeti altındayım. Başıma ne gelse hayırdır diye iman etmekle beraber amel ederler. İman hizmetini yaparlar. Din düşmanlarına yakalanmamak ve canlarından kıymetli olduğuna inandıkları nur risalelerini onlara kaptırmamak için de ihtiyat ederler. Şahıslarına gelecek zararları nazarı itibara almadan hizmetlerine devam ederler. Hapse, zindana atılıp işkence yapıldığı zaman da onlar yine üstadları Bediüzzaman ile alakadardırlar. Eğer gizlice bir imkan bulurlarsa onlar yine Risale-i Nur ile meşguldürler. Hatta belki hapse atılırım, Nur risalelerimi vermezler, çalışmaktan mahrum kalırım diye bazı nurları ezberleyen talebeler de olmuştur. Muhlis bir nur talebesi hapishaneden çıkarıldığı vakit güya o kırbaçlı falaka, türlü türlü işkenceli hapishane ona bir kuvvet, bir enerji kaynağı olmuş. Sadakat ve teyakkuzla nur hizmetinde koşturmak için bir kırbaç tesiri yapmış gibi üstadına daha ziyade yakınlaşır ve eskisinden daha fazla nurlara çalışır, neşriyat yapar. Afyon hadisesinde Bediüzzaman hapisteyken muallim bir nur talebesi savcılıkta Risale-i Nur ve üstadı hakkında kahramanca cevaplar verdiği için savcı kızmış, şimdi seni hapse atarım diye tehdit etmiş. O İslam fedaisi muallim de cevaben ben hazırım, derhal hapse gönderin demiştir. Yine Afyon Mahkemesi'nde bir nur talebesi hakkında tevkif kararı veriliyor. Fakat adliye bulamaz. O talebe bundan haberdar olur. Diğer nur kardeşleri gibi üstadım ve kardeşlerim hapisteyken nasıl hariçte kalabilirim diyerek savcılığa teslim olup hapse girer. Aynı bu hapishanede bir nur talebesini sehven tahliye ederler. O da üstadım ve kardeşlerim henüz hapishanededirler. Hem istinsahını tamamlayacağım, yeni telif edilen nur risaleleri var diye düşünerek hapishane müdürüne benim kırk gün sonra tahliye edilmem lazım. Ceza müddetim daha bitmedi der. Hesap ederler ki hakikaten böyledir. Tekrar hapse koyarlar. Hamiyeti diniye meziyetine layık anlayışlı kardeşlerim, Said Nursi kendi hakkında verilen böyle bir malumatı görürse diyeceklerdir ki ne için böyle yapıyorlar? Şahsımın ehemmiyeti yok. Kıymet Kur'an'dan tereşşuh eden ve Kur'an-ı Hakîm'in malı olan Risale-i Nur'dandır. Ben bir hiçim.